Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla düzenlenen Yılın Starları Ödül Gecesi'ndeyiz. Şimdi yanımızda Kürşat Çalışkan var. Kürşat Bey, hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir organizasyona katıldığım için ayrı bir mutluyum.
Bu gece hangi kategoride ödül alacaksınız?
Ben spor eğitmeniyim kendim. Spor eğitmeniyim. 4. Levent'te Etiler'de bir spor salonum var. İsmi Army 34 Training Zone. Ayrıca kendim eski bir askerim. Hem askerliğimden gelen disiplin hem de eski sporculuğumdan dolayı spor salonumda çok kısa sürede insanların hayatlarında çok güzel değişiklikler yarattık. O yüzden insanlar da böyle çok güzel sonuçlar aldılar. Hem fiziksel hem zihinsel hem de ruhen çok yani güzel sonuçlar elde ettik. Yurt dışından da kendi öğrencilerimiz de geliyor. Burada onlara çok güzel kısa sürede bir bootcamp alıyoruz. Yani mesela bir ayda 25 kilo verdirdiğimiz öğrencilerimiz de var. Bu şekilde çalışıyoruz.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ben normalde 15 yıldır kendim eski sporcuyum ben. Eski 400 metre engel Türkiye rekortmeniyim. Benim Avrupa ikinciliğim, dünya ikinciliğim var. Spor salonu anlamında 4 yıldan beri bu sektördeyim.
Peki bu gecemiz hakkında bize neler söylemek istersiniz?
Yani gece inanılmaz geçecek. Zaten çok farklı sektörlerde iş insanları var. Hepsi burada, hepsi yani belirli bir seviyeye gelmişler. Herkes kendi başarılarını paylaşıyorlar. Onların arasında bulunmak benim için ayrı bir mutluluk veriyor.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Daha nice güzel ödül gecelerinde görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Ödülünüzü almak üzere sizi kırmızı halımızdan uğurluyorum. İyi geceler diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.